Mercan Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Hasta mı oldunuz? Nasıl hasta oldunuz? Dondurma mı yediniz? Yoksa soğuk su mu içtiniz? Hem dondurma hem soğuk su. Olamaz. Sizi muayene etmem lazım. Onlar benim doktor setim. Hemen doktor setimle sizi muayene etmem lazım ve iyileştirmem lazım. Anlaştık mı? Tamam. İlk önce ağzınıza bakmam lazım. Ağzınızı açar mısınız? Aman tanrım, boğazınız şişmiş. Şimdi de dinlemem lazım sizi. Şimdi sizi dinlemem lazım. Öksürün bakayım. Çok öksürün. Çok çok öksürün. İnanmıyorum. Sizin mideniz bozulmuş. Ateşinizi de ölçmem lazım. Kaldırın kolunuzu, indirin. Hayır, bu ateş için. Bu ağız için, bu. Ateşinizi ölçeyim. Dit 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 dit. Aa, inanmıyorum. Ateşiniz çıkmış. Vay başımıza gelenler. Size birazcık iğne yapmak zorundayım. Birazcık iğne yapacağım size. Uzatın kolunuzu. Önce açıyorum. Şu ilaçtan. Şimdi sakın korkmayın, tamam mı? 3'e kadar sayın. Aa, iğne kırıldı. Olamaz, iğne kırıldı. İnanmıyorum. Çok hasta olmuşsunuz, iğne kırıldı. Eyvah. Şimdi birazcık şuradan tık tık kesmem lazım. Şimdi de buradan böyle yapmam lazım. İnanmıyorum. Bir kaşık da şurup içmeniz lazım, biliyor musunuz? Şundan çık çık çık. Allah, şurup üstünüze döküldü. Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Üstünüze döküldü şurup. Komik mi hanımefendi? Gülüyorsunuz. Şimdi sizin dişinize de bakmam lazım. Aa, dişiniz kırılmış. İnanmıyorum. Hemen dişinizi sökmem lazım. Ay hanımefendi, makasımı ısırıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ben en iyisi size bir tane vitamin vereyim. Bunu alın, iyileşin, olur mu? Bu vitamin çok güçlü bir vitamin. Bunu içince zıplamaya başlıyorsunuz, biliyor musunuz? Hemen için. Zıpla şimdi, kalk. Aa, iyileşti, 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 İyileşti. Sarılalım sarılalım.
Ben hasta oldum. Gel.